Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Daha bir yeni bir video ile yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Küçük Emirkomuzun tatlı maceralarından hazırladığım en güzel videoları, en tatlı paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Çok sevdiğimiz Özge Yağız'ın küçük yeğeninin en güzel görüntülerini, tatlı mı tatlı paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Yeni paylaşımlardan, yeni haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu en samimi, en güzel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımların devamı için Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.